Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere defne yaprağı tütsüsü ne işe yarar onu anlatacağız. Defne yaprağı tütsüsü arkadaşlar yakıldığı ortamda negatif enerjiden arındırıp ve burada pozitif bir iyonların havaya saçılmasını ve bu şekilde de ortamda pozitif bir enerji durumu ortaya çıkarması söz konusu. Birçok çalışmada bu makalelerde konusu geçmekte. Defne yaprakları yanarken ortama hoş bir koku yayar. Tütsüsü arkadaşlar dumanı gerçekten ortama farklı bir güzel koku, hoş bir koku yaydığı bilinmektedir. Bu koku ayrıca beyni uyararak pinen, elimisin ve sineol durumunu, üretimini arttırır ki insan vücuduna bu da bir rahatlık verir, vücudu gevşetir ve stresi gidererek baş ağrısını dindirdiği bilinir. Yani evimizde, bulunduğumuz ortamda, odada bir defne yaprağı yakmak ortamın havasını değiştirerek pozitif bir enerji oluşturacaktır. Bu şekilde de arkadaşlar defne yaprağı insan ruh gelişimi, stresten uzaklaşması gibi durumlar meydana getirir. Haftada bir ya da iki kez defne yaprağı yakmak depresyona neden olan kaygı semptomlarını da yarı yarıya azalttığı bir çalışmada kanıtlanmıştır. Tıpkı aloe vera gibi arkadaşlar defne yapraklarının evde yakılmasıyla kötü enerjiyi uzaklaştırdığı ve kişilerin çok daha kendini mutlu hissettiği bir durumda deneysel olarak test edilmiştir. Ayrıca bazı kaynaklarda da defne yaprağı yakılarak ortamda bulunan cinlerin veya bedende bulunan cinlerin uzaklaştırıldığı gibi bir durumda söylenmektedir. Evet değerli arkadaşlar, bitkilerden elde edilen tütsü tarih öncesi dönemlerde beridir çokça kullanılan ve yine bedensel ve ruhsal, psikolojik olarak insan sağlığı üzerinde etkileri tarih öncesi dönemlere kadar araştırılmıştır. Biz de yaptığımız araştırmalarda defne yaprağı başta olmak üzere en az onun kadar etkili olan yine adaçayı yaprağı, aynı şekilde lavanta çiçeği kurutulmuş hali, yine kurutulmuş fesleğen yaprağı. Bu tütsü yaparken arkadaşlar bitkilerin daha iyi yanması ve ortama duman şeklinde, tütsü şeklinde katılması için bunların kurutulması gerekiyor. Ve çok daha farklı aromatik bitkiler, nane yaprağı olabilir değerli arkadaşlar. Bunlar kurutulduktan sonra ortamda yakılarak ortamın negatif enerjiden uzaklaşması sağlanabilir. Her şeyden önce arkadaşlar bilimsel olmasa da deneysel olarak yapılan çalışmalarda insanın gerçekten psikolojik olarak çok rahatladığı, Ve mutluluk hormonlarının arttığı bu tütsülerle kanıtlandığı belirlenmiştir. Biz de bugün defne yaprağını yakarak bu konuda sizlere kısaca bilgiler vermeye çalıştık. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.